Ben sunumumda kısa bir şekilde kavramsal çerçeveden bahsedeceğim. Ardından platform mimarisinin dezenformasyonu nasıl elverişli bir alan oluşturduğundan bahsedip hibrit savaş ve dezenformasyonla sunumu sonlandıracağım. Şimdi siber uzay bildiğiniz gibi ARPANET üzerinden Amerika'nın güvenlik için geliştirdiği internetin genişlemesiyle daha büyük bir alan elde etti ve birçok ülkenin, NATO'nun dahil Karadeniz, hava ve uzayın ardından siber uzayı bir alan olarak kabul edilmesiyle siber alan kavramı oluştu. Bu siber alanın kavramının içerisinde sadece siber güvenlik ön planda tutan DDoS saldırıları olsun, Truva atı olsun değil, biraz daha dezenformasyon gibi, bilgi güvenliği gibi farklı kavramların da bir araya geldiği bir güvenlik alanı oluşturdu aslında. Şimdi Web 0.1 dediğimiz, Web 1.0 dediğimiz klasik anlamda biz aslında internet sitesine gittiğimizde biz bir internet sitesine gidiyoruz. Yani başka bir internet sitesinden bilgi alıp geri dönüyoruz. Web 2.0 2004 yılında ortaya çıktı ve bu sosyal medyanın ortaya çıkmasına neden oldu. Sosyal medya bilgi güvenliği anlamında eşik bekçisi olmadan bilgileri bireyler tarafından paylaşılabildiği ve telefon ve internete sahip herkesin ücretsiz bir şekilde erişime sahip olduğu bir meydan oluşturuyor aslında. Şimdi Twitter platform mimarisinden bahsetmeden önce aslında bir sosyal medyanın siber güvenlikten ayrılan bir kısmından bahsetmek istiyorum. Siber güvenlik dediğimizde bir internet sitesini bir eve benzettiğimiz zaman virüs saldırıları aslında evin odasında bozulmalar yaratır. İşte arka kapılar fark etmeden evin odalarında dolaşmasını sağlar ilgili hacker'ın. DDoS saldırıları bir evin kapısında yüzlerce kişi biriktiği zaman evin girişini kapatır ve aslında internet sitesini kapatır. Bu sosyal medya platformları ise bir evden ziyade, bir internet sitesini ev olmaktan düşünmekten ziyade, örneğin bir Instagram bir apartman olarak, Facebook bir apartman olarak düşünebiliriz ve herkesin bir evi var aslında o apartman içerisinde. İzin verdiğimiz kişileri eve aldığımız ve göstermek istediğimiz şeyleri gösterdiğimiz bir platform sunuyor sosyal medya. Twitter'ın ise bu diğer sosyal medya platformlarından farkını temel olarak bir meydan benzetmesiyle örneklendirebiliriz. Çünkü herkesin bir arada bulunduğu, tweet kendi adresini kapatmadığı sürece diğer bilgilere erişebildiği bir meydan oluşturuyor. Şimdi Twitter'da bir dikkat etmemiz gereken, Twitter mimarisini incelerken dikkat edilmesi gereken ilk şey, Twitter bir şirket ve amacı kar elde etmek. Kar elde etmek için insanları platformda tutmak. Bunun için insanları platformda tutmak için insanların verilerini toplayıp yankı odaları aracılığıyla insanların ilgilenebileceği şeyleri kendi sayfalarını göstermek. Bu ise insanları belirli görüş çerçevesinde, kendi görüşleri çerçevesinde tutmasını yarıyor.
Bu hashtagler aracılığıyla anlık görüşleri iletiyoruz aslında biz Twitter'a ve burada bir bilgi ekosistemi oluşuyor aslında. Bu bilgi ekosistemi şu şekilde açıklayabiliriz. Bu meydanda herkes bir şeyler söylüyor ve biz istediğimiz şeye kulak kesilebiliyoruz. TT olan şeylere biraz daha fazla kulak kesiliyoruz çünkü o meydanda ses daha fazla çıkıyor ve aslında bilgi ekosisteminde bizi hangi bilgiyi düşünmemiz gerektiğini yönelik bir aslında veri veriyor bize. Burada Twitter API'den bahsetmek istiyorum. Bu kısa bir şekilde aslında şunu söyleyebiliriz. Bu meydanda meydana gelen her şey analiz edilebiliyor. Bunu ben de analiz edebilirim, başkası da analiz edebilir. Devletler ve aktörler de analiz edilebilir. Ben burada Ankara kelimesi üzerinden 2000 tane tweet çektim. Bugün çektim bu tweetleri saat 12 civarında. Burada tweet'i atan kişileri kime yönelik attığını, tweetle ilgili tüm bilgileri görmem mümkün. Bu ise benim Twitter bilgi ekosistemine, yani benim değil aktörlerin Twitter bilgi ekosistemine müdahale etmesi için veri sunuyor. Bu müdahale verisi üzerinden müdahale etmek isteyen aktörler rahat bir şekilde Twitter üzerinden bu bilgi ekosistemine müdahale edebiliyor. Bu bilgi ekosisteminin daha yoğun olarak demokratik ülkelerde insanların etkileşebildiğini göz önünde bulundursak, çünkü diğer ülkelerde yasaklanabiliyor. İşte Twitter Çin'de yasaklı, Rusya gibi ülkelerde çok sıkı kontroller içerisinde. Bu demokratik ülkelerde meydana gelen aktörsel değişimlere yönelik diğer demokratik olmayan ülkelerin müdahalesinin söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Bu müdahale bilgi ortamına müdahale ederek aslında, bilgi ortamına müdahale ederek yapılabilecek müdahaleler ön planda. Cambridge Analytica bu demokratik ülkelerdeki müdahale yöntemini göstermesi açısından önemli. Hatırlayacağınız gibi bir tane Alexander Kogan'ın kurduğu bir sistem üzerinden Facebook'ta kişilik testi yapılıyor. Kişilik testi üzerinden Facebook verilerine erişiliyor. Erişilen kişinin arkadaşlarının verilerine erişiliyor ve oy verme davranışları tahmin edilerek ona yönelik bir politika uygulanmasına sebep oluyor. Bu Brexit ve ABD seçimlerinde aktif olarak kullanılan bir yöntem. Burada tekrar vurgulamak istiyorum. Twitter'daki bilgi ekosistemi demokratik ülkelere yönelik kullanılmasının sebebi demokratik ülkelerdeki özgür düşünce ortamının oluşması. Gün geçtikçe aslında daha fazla insanın Twitter ve internette haşır neşir olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde 2022 yılı We Are Social'ın 2022 yılı verilerine göre 4.95 milyar insan internet kullanıcısı ve mobil telefonla %92.1'in mobil telefonla internete bağlanması anlık bilgi akışının insanlar için ne kadar etkili olduğunu gösteren çok önemli bir şey. En çok ziyaret edilen siteler ise YouTube, Google, YouTube, Facebook ve Twitter 4. sırada.
Kullanıcı yaş aralıklarına baktığımız zaman 25-34 yaş arası, 35-49 yaş arası kullanıcıların ilk iki sıraya yer aldığını görüyoruz. Yani burada şunu görmek mümkün. Gün geçtikçe artan sayıda insan Twitter'da yaş aralığında bu verileri, bu Twitter'a erişimi sağlıyor. Şimdi bilgi düzensizliğine baktığımız zaman bilgi düzensizliğinin üç yöntemi var. Dezenformasyon, mezenformasyon, malenformasyon. Dezenformasyon, zarar verme amacıyla yanlış bilginin paylaşılması. Mezenformasyon ise zarar verme amacı taşımadan yanlış bilginin paylaşılması. Yani Twitter'a medya aracılığıyla bir bilgi girdiğinizde kişi bu bilginin doğru olduğunu bilerek o bilginin paylaşılmasını ve daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilir. Buna mezenformasyon diyoruz. Malenformasyon ise gerçek bilginin zarar verme kastıyla dolaşıma sokulması. Burada sıklıkla vurgulanan şey Hillary Clinton'ın e-mail hesaplarının, dokümanlarının ABD 2016 ABD seçimleri sırasında dolaşıma sokulması. Veriler doğru ancak zarar verme kastı taşıyor. Burada aktörler çeşitli yöntemlerle bu alanı kullanabiliyor. Resmi kanallar aracılığıyla kullanabiliyor. Burada şunu vurgulamak gerekiyor. Örneğin Rusya'nın 2016 seçimleri müdahalesi sırasında kullandığı yöntemlerden biri Dışişleri Bakanlığı ya da resmi bir kanal aracılığıyla yapılan dezenformatif içerikli bir bilgi özel kuruluşlar aracılığıyla yayılabiliyor. Medya aracılığıyla, Sputnik ve Russia Today gibi medya aracılığıyla yayılabiliyor. Bu özel kuruluşlarda vurgulamak istediğim yine 2016 seçimleri Rusya'nın kullandığı yöntemlerden biri olarak Internet Research Agency yaklaşık 2000 tane Amerikalı gibi davranan Twitter hesabı yöneten bir kuruluştu. Daha sonra kapatıldı. Troll orduları aracılığıyla bilgi ekosistemine müdahale edilebiliyor Twitter'da ve bot hesaplar aracılığıyla, zararlı bot hesaplar aracılığıyla Twitter'daki bilgi ekosistemine müdahale edilerek o meydanda kendi çıkarları doğrultusunda, devletlerin kendi anlatıları doğrultusunda bilginin aktif olarak daha fazla konuşulmasını sağlayabiliyor. Şimdi hibrit savaş en genel tanımıyla konvansiyonel konvansiyonel olmayan yöntemlerin eş zamanlı kullanımı taktik seviyede ve gri alanda gerçekleşiyor. Burada gri alanda hukuki olarak bir yere oturtamadığımız bir alandan bahsediyoruz aslında. Şunu söyleyebiliriz, yani dezenformasyon, bir dezenformasyonu gerçekleştiren ülke hukuk dışı bir şey yapmıştır denilemez ama hukukun içinde de bir şey yapmıştır söylenemez. Bu gri alanda gerçekleşen ve düşük yoğunluklu gerçekleşen zaman zaman...
Sayın Hocam, son 6 dakikaya girmiş bulunuyorsunuz. Hibriti biraz ona göre hibritle.
Tamam hocam. Çok, çok az kaldı hocam. Bu gri alanda gerçekleştiren düşük yoğunluklu mücadelede dezenformasyon oldukça aktif olarak kullanılıyor.
Tamam.
Bilgi ekosistem hakimiyeti ise neden böyle bir hakimiyet ihtiyacı duyuluyor? Toplumu etkilemek, demokratik ülkeler toplumu etkilemek, karar vericileri toplum üzerinden etkilemek ve Karar vericinin net bir şekilde karar alması engellemek için karar verme sisi oluşturmak için bu bilgi ekosistemi kullanılıyor. Az önce hocamın bahsettiği gibi keskin güç aslında daha otokratik devletlerin diğer ülkelere karşı kullandığı özgür iradeyi zayıflamak, bağımsız kurumlara zarar vermek amacıyla kullandığı bir yöntem. Dezenformasyon burada çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Özellikle seçimler sırasında kurumlara yönelik ilgiyi ve şeyi zayıflatmak için, güveni zayıflatmak için kullanılıyor. Bu sebeple hedefin demokratik ülkeler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü antidemokratik ülkelerde, otokrasiyle yönetilen ülkelerde anlık müdahaleler gelebiliyor. Parantez içerisinde şunu söylemek mümkün aslında. Arap Baharı sırasında sosyal medyanın önemi anlaşıldı. Bu sırada ABD Mısır'da kapatılan interneti açmak için CIA aracılığıyla <coughs> yeni cihazlar kurdu. Bu sebeple otokratik ülkelere doğru genişleyen bir internet ağını düşündüğümüz zaman Starlink aracılığıyla Twitter'ı Elon Musk satın aldı. Aynı zamanda Starlink aracılığıyla uydu üzerinden internet bağlantısı sağlayabiliyor. İleride demokratik olmayan ülkelere yönelik farklı müdahale biçimlerinde geleceğini görebiliriz. ABD seçimleri örneğinde Rusya'nın bunu ne kadar stratejik yaptığına yönelik 2011, 2010'lu yıllardan, 2011'li yıllardan Rusya kendi anlatısını yaymak için Russia Today ve Sputnik araçlarını küresel alanda yaygınlaştırmaya çalıştı. Bu yaygınlaştırmanın etkisini ABD seçimleri sırasında gördük. Farklı yollarla, Internet Research Agency'nin yaptığı yollar gibi farklı yollarla seçimler sırasında düşük yoğunluklu kurduğu sistemi aktif hale getirerek seçimlere müdahale etti. Bu seçimlere müdahalede genellikle sorulan dezenformasyonun bir somut örneği var mı? Yani somut bir çıktısı var mı? Bu seçimlere müdahale edildi ama etkiledi mi diye yönelik sorular var. Bu sorular henüz tam olarak cevaplanmış değil ama genel kanı böyle bir etkinin olduğu yönünde. Burada kısa bir şekilde özgürlük güvenlik ikileminden, demokratik ülkelerin kaldığı özgürlük güvenlik ikileminden Sputnik, Russia Today'i Avrupa...
Hocam, Trump için söylenenleri Biden seçimlerini de Çin'in manipüle ettiği söyleniyor. Bu konuda hakkı bilgin var mı?
Bu konuda bilgim yok hocam. Maalesef bu konuda bilgim yok. Bu özgürlük güvenlik ikilemi çerçevesinde Sputnik ve Russia Today Avrupa Komisyonu tarafından yasaklanmasını Ukrayna Savaşı sırasında kendi vatandaşlarını korumak için Avrupa Komisyonu'nun bu kanalları yasaklanmasını ve bunu hukuka uygun bir hale getirmesini söyleyebiliriz aslında. Ya sonuç olarak devletler dış politika amaçlarına ulaşmak için yeni yöntemlere angaje olmaktadır ve bu yöntemleri kullanmaktadır. İnternet ve sosyal medyanın yaygınlaşmasının ardından devletler dış politika aracı olarak siber alanı ve siber uzayı kullanmaktadır. İnsanların anlık bilgi edinmesinden ötürü bilgi ekosistemini etkilemek, toplumun görüşlerini şekillendirmek için önemlidir. Özellikle demokratik ülkelerde bu önemlidir. Twitter platform mimarisi bilgi ekosistemi oluşturmaktadır. Bu sebeple Twitter'da bilgi düzensizliği, dezenformasyon gerçekleştirmek aktörler açısından önemli avantajlar sunmaktadır diyerek hızlı bir şekilde noktalıyorum hocam.